Arkası yarın.
İkizlerin Sırrı 10. Bölüm. Yapım ve Yönetim Mehmet Köseoğlu. Senaryo Ahmet Karagül. Seslendirme Yönetmeni İskender Bağcılar, Neslihan Gürgün. Kayıt Montaj İsmail Sert. Nedenle çıkan bir patlama sonunda Meral ve ikizlerden Lale ağır yaralı olarak kurtulur. Kocası Suat'la öbür kızı Hale ve Cem'in amcası Haşim Bey'in öldüğü söylenir. Aradan 3 yıl geçer. Lale hastalanır. Doktorlar babasının akrabalarının birinden alınacak hücre nakliyle kurtulabileceğini söyleyince Meral Van'a kocasının ailesinin yaşadığı köye gider ve orada öldü sandığı kocası Suat'la karşılaşır ve çok şaşırır. Suat, mafya lideri Cem'in kendisini ve ailesini öldürmekle tehdit ettiği için böyle yaptığını söyler. Meral'den kızı Lale'nin hastalığını öğrenen Suat, kızının bir an önce iyileşmesi için Cem'in adamlarına gözükmeden Hale'yi kız kardeşiyle İstanbul'a yollatır. Ancak yörede çok etkili biri olan mafya lideri Cem, Suat'la karısının peşine düşer. Binbir mücadeleden sonra Suat ve Meral kaçarak İstanbul'a kızları Lale'nin yattığı hastaneye giderler. Lale'nin ikizi Hale'den yapılan hücre nakliyle Lale kurtulur. Ancak polis olduğunu söyleyen iki adam hastaneye gelerek çocuk kaçırma ve cinayet suçundan dolayı Suat'ı alıp götürürler. Bunu Cem'in yaptığını bilen Meral, Cem'e giderek amcası Haşim Bey'in ölmediğini ve aradığı resim albümünün kendisinde olduğunu söyleyerek Suat hakkındaki suçlamaların geri alınmasını ister.
İnanamıyorum sana Meral. Nasıl olur da Cem Keleşoğlu gibi bir mafya babasıyla anlaşma yapabilirsin?
Yüzüme öyle garip garip bakma Suat. Başka ne yapmamı bekliyordun? Senin öldürülmene göz mü yumsaydım ya da hapislerde çürümene razı mı olsaydım?
Hiç anlamıyorsun Meral. Onun kurduğu tuzaklara gözü kapalı düşüyorsun.
Ne tuzağı? Gördüğün gibi ona istediğimi yaptırdım işte. Senin serbest bırakılmanı sağladım. Annenin yaşamasını garanti altına aldım. Başka ne yapmamı bekliyordun? Üstelik sandığın kadar da aptal değilim.
Cem'e asla güvenilmeyeceğini biliyorum.
Ama yaptığın iş yine de aptalca. Kendini tehlikeye attın. Cem seni öldürebilirdi. Onun karşısına çıkmana ne gerek vardı ki? Bu işi avukatım da halledebilirdi. O adamın karşısına nasıl yalnız çıktın?
Pes doğrusu. Bana böyle davranacağını bilseydim bunu asla yapmazdım. Teşekkür edeceğini beni azarlıyorsun. Üstelik gördüğün gibi hiçbir şey olmadı. Cem bana bir şey yapmaya kalkışmadı.
Evet, şimdi yapmadı. Ama şunu asla unutma. Cem Keleşoğlu sağ oldukça ondan asla kurtulamayız.
Sağ oldukça mı? Dur bir dakika. Yani onu öldürecek misin? Bunu mu söylemek istedin?
Başka çare kaldı mı? Yaşadığı sürece peşimizi bırakmayacak. Karısının ve çocuklarının öldürülmesine hangi erkek izin verir?
Saçmalama. Onu öldürerek bizi böyle kurtaracağını mı sanıyorsun? Çocuklarımıza katil bir babanın kızları olma utancını mı yaşatacaksın? Böyle bir şey yaparsan seni asla bağışlamam.
Anlamıyorsun Meral. Ben onu öldürmezsem o bizi öldürecek.
Hayır. Ondan kurtulmanın başka bir yolu olmalı. Polise gidebiliriz. Onlara her şeyi anlatıp Cem'i tutuklamalarını sağlayabiliriz.
Bize inanmazlar. Cem çok güçlü ve zengin bir adam. Onu herkes saygın bir iş adamı olarak tanıyor. Suçlamalarımızı ciddiye bile almazlar. Onu sorguya çekmeye bile gerek duymazlar.
Ama ortada bir delilimiz var. Hakan Bey hala sağ.
Sağ olduğunu nereden biliyorsun?
Sağ olmasaydı Cem şartlarımı kabul etmezdi. Onun ne kadar aşağılık bir adam olduğunu biliyorsun. Bunca yıldır amcasını onun parasıyla satın aldığı evinde hapis tutuyor olabilir.
Bu sadece bir tahmin.
Cem'e ondan söz ettiğimde suratının ifadesini görecektin Suat. Hakan Bey sağ olmasa o kadar sarsılmazdı.
Hala hayaller peşindesin tatlım. Söyler misin? Hakan Bey'in sağ olduğunu nasıl ispatlayacağız?
Cem 2 gün için şehir dışına çıktı. Yarın sabah onun evine gidip Hakan Bey'i arayabiliriz. Eğer bulursak Cem'i mahvederiz. Tamam mı?
Tamam, dediğin gibi olsun. Meral, bence hayal gücüne fazla güveniyorsun.
Hayır. Onu Cem'in evinde bulacağımıza eminim. Düşünsene, böylesi Cem için ne kadar da kolay olmuştur. Amcasını öldürmeden servetini ele geçirdi. Amcasının o kazada öldüğünün sanılması Cem'in trilyonlarca liralık bir servete konmasını sağladı.
Hakan gibi bir adamı bunca senedir evinde saklaması imkansız.
Bunu birazdan anlayacağız. Cem'in evine geldik işte.
Umarım kendisi evde yoktur.
Söyledim ya sana, yarın akşama kadar şehir dışında olacak. Evde emektar kahya kadından başka kimsenin olduğunu sanmıyorum.
Aman Allah'ım. Meral Hanım, siz misiniz?
İçeri girebilir miyiz Hayriye Hanım? Çok önemli bir iş için geldik.
Ah, olmaz. Cem Bey evde yokken içeri girmenize izin veremem. Ay, başımın derde girmesini istemiyorum.
Merak etme, merak etme, bir şey olmayacak. Biz de bela istemiyoruz.
Öyleyse isteğiniz nedir?
İçeri bakmak. Bunu neden istediğimizi sanırım biliyorsun.
Ne demek istediğinizi anlamıyorum.
Evdeki misafirden söz ediyoruz Hayriye Hanım. Buraya Cem'in amcası Hakan Bey'le görüşmek için geldik.
Hakan Bey mi?
Aa, o burada mı?
Evet.
Burada öyle birisi yok.
Peki nasıl biri var? Beni dinle Hayriye Hanım. Cem Keleşoğlu'ndan korkarak yaşamanın nasıl bir şey olduğunu çok iyi biliyorum. Ama Hakan Bey hala sağsa ve bu evde zorla tutuluyorsa bunu sadece biliyor olman bile seni hapse atmalarına yeter.
Burada birisi var. Zavallı bir adam. Cem Bey ona bakıyor.
Demek doğruymuş, buradaymış Suat.
Onu hemen görmek istiyorum Hayriye Hanım. Nerede?
O adam yukarıda. Bakın, bakın benim hiçbir suçum yok. Ben sadece işimi yapıyorum.
Benimle gel Meral.
Hakan Bey'in birkaç adım ötede olduğuna inanamıyorum Suat. Ya durumu kötüyse ya sakat kalmışsa?
Öyleyse ona bir an önce yardım etmemiz gerekebilir. Bir dakika Meral.
Ha?
Onu bulmamız biraz fazla kolay olmadı mı? Cem bu kadar tedbirsiz olamaz. Neden evde hiç adamı yok? Acaba içeri girmeyip de polisi mi arasak?
Merak etme Suat. Cem'in şehir dışında olduğunu söylemiştim. Önce bir odaya bakalım. Eğer Hakan Bey buradaysa o zaman polisi ararız.
Nasıl istersen. Çal kapıyı bakalım. Hiç ses yok. Kapıyı aç Meral.
Peki. Hakan Bey.
İşte. İşte orada pencere kenarında Meral.
Hakan Bey. Hakan Bey.
Aman Allah'ım. Hakan Bey ne hale gelmiş. Yaşlanmış, zayıflamış.
Hakan Bey, biz geldik. Unuttun mu bizi? Ben Meral. Bu da kocam Suat. İkiz kızlarımız Hale, Lale. Hatırlamıyor musunuz?
Meral, Suat, siz misiniz?
Evet. Evet biziz Hakan Bey. Nasılsın, iyi misin?
Hiç iyi değildim. Ama geldiğinize göre artık iyi olacağım.
Yo yo, kendini yorma Hakan Bey. Otur. Konuşacak çok şeyimiz var.
Sizi gördüğüme çok sevindim çocuklar. Benim hiç ziyaretçim yok.
Üzülme. Artık burada kalmak zorunda değilsin. Seni buradan götüreceğiz.
Yok, hayır, hayır. Ben burada iyiyim kızım. Başka bir yerde yaşamayı düşünemiyorum bile.
Nasıl olur Hakan Bey? Burada resmen hapissin.
Olsun. Burada hapis kalmak benim isteğimdi.
Hayır, bu doğru olamaz. Bu odaya alışmış olabilirsin ama...
Boşuna yorulma çocuğum. Ben burada çok mutluyum.
Seni anlıyorum Hakan Bey.
Hakan Bey ama...
Benim Van'daki köyde kalışım da buna benzer bir şeydi. Tıpkı senin gibi ben de orada kalmayı seçmiştim. Ama bunun için geçerli sebeplerim vardı. Senin için de mi aynı şey söz konusu?
Ya hayır, hayır.
Sen ne kadar hayır desen de benim gibi sen de seçim yapmak zorunda kaldın. Sevdiğimiz insanları korumak için başka çaremiz yoktu.
Bize her şeyi anlat. Sana ne oldu Hakan Bey? Bütün bunların nedeni ne? Bunlar başımıza neden geldi?
Hayatım boyunca o kadar çok günah işledim ki hangisinden başlayacağımı bile bilemiyorum.
Hakan Bey, bunların nedeni senin günahların değil. Bu kabusa yol açan tek bir kişi var. O da yeğenin Cem Keleşoğlu.
Yanılıyorsun çocuğum. Kendimi cezalandırmak için hayatımın sonuna kadar bu kafeste yaşamayı ben tercih ettim.
Madem öyle benim ve çocuklarımın ne günahı vardı ki? Yıllarca birbirlerinden ayrı kaldılar. Suat ve ben, Cem'in bize kötülük etmesini gerektirecek ne yaptık ki?
Ben bir kul olarak Allah'a karşı olan sorumluluğumu yerine getiremedim.
Ne sorumluluğu? Hangi sorumluluk?
Dağ evindeki o korkunç günde günahlarımın büyüklüğünü anladım. Yaptıklarımı tamir etmek istiyordum. Bunun için de Cem'e vasiyetimi değiştirmek istediğimi söyledim.
Vasiyet mi?
Mesele anlaşılıyor. Cem hakkı olduğunu düşündüğü mirastan mahrum kalacağını öğrenince harekete geçmeye karar verdi. Senin patlamada öldüğünün sanılmasını sağlayacaktı. O sözde kazada bizim de ölmemiz olayın gerçekten kaza olduğunu kuvvetlendirecekti.
Ah, keşke her şey bu kadar basit olsaydı.
Ne demek istiyorsun? Bizim bilmediğimiz başka şeyler de mi var?
O günü çok iyi hatırlıyorum. İkizlerden Hale odamdaydı.
O günü ben de hatırlıyorum. Hale'ye resim albümünü göstermek için odana çağırmıştın.
Evet, hatırladığım son şey birinin kafama vurdu. Kendime geldiğimde Cem'in helikopterindeydim. Önce Van'a gittik, evet. Oradan da özel bir uçakla İstanbul'a getirildim.
Öyleyse birileri seni gördü. Patlamada ölmediğini bilen tanıklar vardı.
Olabilir. Cem'in o patlamada ölmediğimi nasıl gizlediğini bilmiyorum. Tek bildiğim bunu başardı. Herkesi öldüğüme inandırdı.
Vasiyetini değiştireceğini söylemenin Cem'i korkutmasını anlıyorum. Planını gerçekleştirmek için bizim ölümümüze göz yummasını da anlıyorum. Ama anlamadığım bir şey var. Neden Suat'la Hale'nin öldüklerini sanmamı istedi?
Bilmediğin bir şey var kızım. Cem'in planının başarıya ulaşması için sizi ayrı tutması gerekiyordu. Bu çok önemliydi tabii. Cem, Suat'ın o albümü aldığını sanıyordu.
Bu da onu çok korkutuyordu. Sizi birbirinizden ayırırsa yaşadığı acının Suat'ı albümü hatırlamaktan alıkoyacağını düşünüyordu.
Onun hatırlayacağı şeyden bu kadar korkuyorsa yaşamasına neden izin verdi? Onu öldürtmesi çok daha kolay olmaz mıydı?
Albümün ne olduğunu bilmiyordu. Hala onun yerini Suat'ın bildiğini sanıyor. Eğer albümün kaybolduğundan emin olsa hiç düşünmeden öldürürdü.
Albüm şimdi...
Merak ettiğim bir şey var. Gördüğüm kadarıyla bu evde hizmetçi kadından başka kimse yok. İsteseydin rahatça kaçıp polise sığınabilirdin. Neden yapmadın bunu?
Aslında buradan kaçmam hiç zor değildi. Bunu Cem de biliyor. Ona Meral ve Suat'la küçük kızlarının hayatlarını bağışladığı takdirde buradan kaçmayacağıma yemin ettim. Bugün hala hayatta olmanızı yeğenimle yaptığım bu anlaşmaya borçlusunuz çocuklar.
Ama unuttuğum bir şey var sevgili amcacığım. Kullandığın sözcükler Meral, Suat ve küçük kızları değildi.
Cem Keleşoğlu.
Namussuz herif, seni geberteceğim!
Yerinden kıpırdama Suat. Elimdeki bu tabanca oyuncak değil. Aksi bir harekette sevgili karının göğsünde minik bir delik açabilir.
Sakin ol Suat.
Demek şehir dışında olduğunu söyleyerek bizleri kandırdın ha?
Bu kadar aptal olduğunu hiç sanmıyordum. Karının lafına uyup buraya gelmem beni çok şaşırttı doğrusu. Kendini çok akıllı sanıyordun değil mi? Meral attığım yemi hemen yuttu ve amcamı aramak için buraya gelmeye karar verdi.
Bize bir şey yapamazsın Cem. Buna cesaret edemezsin.
Neden? Sizi öldürmemi engelleyecek ne var ki? Cesetlerinizin ayağına taş bağlayarak denize atarım. Amcam zaten resmen ölü. Onu da öldürüp dağ başında bir yere gömerim. Hadi sevgili amcacığım, sözlerine devam et. Artık gerçeği öğrenmelerinde hiçbir sakınca yok.
Hakan Bey, bu adam ne demek istiyor? Bize ne anlatacaksın?
Bak, onlar da çok merak ediyorlar. Meral'in bilmediği o küçük şeyi ona söyle amca. Hadi, onları daha fazla merakta bırakma.
Cem'e vasiyetimi değiştirmeye karar verdiğimi söylediğimde bunu yaptığımı sandı. Ama henüz yapmamıştım.
Lütfen Hakan Bey açık konuş. Ne demek istiyorsun?
Meral, sen benim varisim olacaktın.
Ne? Ben mi? Ama neden? Neden varisin olarak beni seçtin?
Anlat ona sevgili amcacığım. Son nefesini vermeden önce ona o küçük sırrını anlat. Hadi, ne duruyorsun, anlatsana.
Çünkü sevgili Meral, sen benim kızımsın.
Ne? Bu doğru mu?
Tabii ki doğru. Amcam benimle Meral ve çocuklarının hayatını bağışlamam için anlaşma yapmadı. Kullandığı terim kızım ve torunlarımdı. Anlıyor musun? Kızım ve torunlarım. Artık o resim albümünü Hakan amcama verebilirsin Meral. Henüz onu bir kasaya kilitleme fırsatını bulamadıysan tabii.
Hayır, hayır. Albüm yanımda. Çantamda. İşte.
Demek albüm sizdeydi ha? İçine bakmadın mı kızım?
Hayır, hiç açmadım. Bir şey mi vardı?
Sayfaları aç kızım. Aralarda bir yerde bir resim göreceksin. Ona iyice bak.
Aha. Buldum. Eskiden çekilmiş bir aile fotoğrafı. Bir kadın, bir erkek ve küçük bir kız çocuğu var. Aman Allah. Bu resimdekilerden biri annem. Çocuk olan da ben. Annemin yanındaki adam. Gözlerime inanamıyorum. O adam da sensin Hakan Bey.
Evet, benim. Resmin arkasını oku Meral.
Sevgili karım ve kızım Meral'le Antalya'da mutlu bir anımız. İnanamıyorum.
Bir de altında imzam bulunan bir kağıt olacak. Onu da buldun mu?
Evet, buldum.
Onu da oku.
Aşağıda imzam bulunan ben Hakan Keleşoğlu, ölümümden sonra bütün nakit ve mal varlığımı kızım Meral Paşaoğlu'na bırakıyorum. Resmen değilse bile benim öz kızımdır. Mahkeme gerekli görürse DNA tespiti yaptırılabilir. İmza Hakan Keleşoğlu.
Bu durumda sen gerçekten de Hakan Bey'in kızısın Meral. Hem kızı hem de tek varisisin.
İnanamıyorum buna.
Senin yerinde ben de olsam inanmazdım güzelim. Sen de annenle nikahsız yaşayıp seni peydahladıktan sonra bırakıp giden bu adamın gayrimeşru piçisin.
Piç ancak senin gibilere denir. Ağzını topla.
Hayır, hayır, hayır. Ben Meral'in annesiyle dini nikahla evlendim. Resmen değilse de dinen benim helal hanımımdı o. Oh.
Annemle nasıl tanıştınız Hakan Bey?
Bir yazlık satın almak için Antalya'ya gitmiştim. O sırada hayatımın önemli bir yol ayrımında olduğunun farkında bile değildim. Aynı gece bir çay bahçesine gittiğimde orada tanıştım annenle. Her şey kendiliğinden gelişti.
Nasıl gelişti? Ben nasıl dünyaya geldim?
Periler kadar bir güzelliği vardı. Ya da bana öyle gelmişti. Ona arkadaşlık teklif ettim. Bir şartla dedi. Beni yaşlı annesine götürdü. O da dini nikah kıyalım. O zaman resmen olmasa da eşin olur. Madem zenginmişsin. Ben tek başıma kızımı koruyacağımı aklım kesmiyor. Böylece başını bağlamış olurum dedi.
Sonra?
Aile arasında küçük bir merasimle dini nikah kıydık. Bir hafta beraber olduk. Bu saf, temiz kadına, yani annene evli olduğumu dürüstçe anlattım. Karım o sırada ölümcül bir hastalığa yakalanmıştı. Bunu da söyledim. Bana anlayış göstermiş gibi yaptı ama çok perişan olduğunu görüyordum. Nitekim bunu hemen açığa vurdu ve hayatından çıkıp gitmemi istedi. Ne yaptımsa başarılı olamadım. Ah, işte o kadın senin annendi Meral.
Demek başıma gelenlerin tek nedeni benim babam oluşumsa. Çocuklarım, kocam ve ben sizin doyumsuz nefisleriniz yüzünden bunca acıyı çektik. Ve siz yaptıklarınızı son anda telafi etmeye kalkışınca bu büyük felaketleri yaşadık.
Lütfen, lütfen yavrum, lütfen benden nefret etme.
Aslında etmem gerekirdi ama ne kadar ilginç ki sizi hep sevmiştim. Şimdi nasıl nefret edeceğimi bilemiyorum. Neden bir babam olmadığını anlayamamıştım. Neden annemin hiç gülmediğini bilmiyordum. Ama artık biliyorum. Annem sizin yüzünüzden acı içinde öldü. Kocam ve çocuklarım sizin yüzünüzden acı çekti.
Ne söylesen haklısın kızım ama benim...
Boş yere zahmet etmişsin Hakan Bey. Senin mirasını zaten istemezdim. Hepsini Cem'e bırakabilirdin. O hiç olmazsa senin paranı istiyordu. Bense senden hiçbir şey istemiyorum.
<laughs> Bak sen. Parayı istemediğine göre belki hala bir anlaşma yapma imkanımız vardır.
Anlaşma.
Anlaşma ha? Şimdi görürsün gününü. Al bakalım.
Al çenem, çenem.
Ver şu tabancayı. Ver diyorum yoksa bileğini kırarım.
Ay, tamam, tamam al. Al kolumu bırak.
Şöyle. Seni gidi adi piç. Bizim hayatımızı mahvettin ve hala bizimle anlaşma yapabileceğini sanıyorsun, öyle mi?
Neden olmasın? Bana borçlusunuz. Sizin hayatınızı bağışladım. İsteseydim hepinizi öldürebilirdim.
Öldürmen bize yaptıklarından daha kötü olamazdı. Seni geberteceğim.
Suat! Hayır! Sakın bir çılgınlık yapma, sakın!
Sen bu işe karışma Meral.
Hayır! Bunu yapamazsın Suat. Artık bir ümit var. Eski günlerimize geri dönebiliriz ama onu öldürürsen her şey mahvolur.
Onun yüzünden 3 koca yılı korkunç acılarla geçirdik. Sağken diri diri mezara gömülüp sevdiklerimizden uzak kaldık. Lale'nin hastalığına o sebep oldu. Hale'nin annesiz büyümesine o sebep oldu. Senin benim hayatımızı o mahvetti.
Biliyorum sevgilim ama onu öldürmek bize hiçbir şey kazandırmayacak. Tersine hapse girecek ve çocuklarımızı babasız bırakacaksın.
Aslında onu öldürmem gerekirdi.
Hakan Bey hayatta. Cem'e karşılık tanıklık edebilir. Hemen polisleri çağıralım. Bırak onun cezasını adalet versin.
Meral doğru söylüyor Suat. Ben tanıklık ederek onun ömür boyu hapiste kalmasını sağlayabilirim.
Evet Suat. Lütfen artık sakinleş. Beni kendinden mahrum etme. Çocuklarını babasız bırakma.
Tamam Meral. Tamam. Tamam, bitti. Bu pis herifi polise teslim edeceğim. Ama önce bir ip bulup elini ayağını bağlayalım.
Evet, öyle gidiyorum. Konuşalım bakalım.
Bırakın beni.
Kimmiş o?
Bırakın beni.
Konuşma fazla, yürü hadi. Tamam, yeter artık.
Çıkartın şu kelepçeleri.
Ne
Ben Cem Keleşoğlu'yum. Beni tutuklayamazsınız.
Kim? Tamam efendim. Kim olursan konuşamaz.
Anladınız mı? Hepinizi sürüm sürüm süründürürüm.
Tamam hadi yürü.
Kapa çeneni! Kim olursan ol herkes gibi zanlısın işte. Eğer hakkındaki iddialar doğruysa hapisten kolay kolay kurtulamazsın. Yürü hadi!
Bırakın. Bırakın beni diyorum size.
Yürü.
Bırakın.
Karşı koymayın beyefendi, yürü. Sizler de sonra karakola gelip ifade vereceksiniz.
Tamam memur bey.
İşte bitti. Kabus bitti artık Suat.
Umarım bitmiştir. Hakan Bey'i ne yapacağız? Onun hakkında ne düşünüyorsun?
Sen ne dersin?
Yıllar boyu bir baba hasretiyle yaşadım. Şimdi onu bulmuşken reddetmek doğru olmaz. Hem resmen olmasa da o senin dinen meşru olan baban. Biraz da annenden olmuş. Onuruna yedirip sabretseymiş, ölen karısının yerine resmen de hanımı olurmuş ama istememiş. Hem onu burada bırakamayız artık.
Haklısın. Hakan Bey.
Efendim kızım.
Geçmiş geçmişte kaldı. Bundan sonrasına bakalım artık. Burada mı kalacaksın, bizimle mi kalacaksın?
Eğer beni kabul ederseniz sizinle birlikte kalmak isterdim yavrum. İkizleri ne kadar sevdiğimi de biliyorsun.
Madem öyle bizimle geliyorsun baba.
Baba mı dedin? Yani beni bağışladın mı kızım?
Bağışlamak Allah'a mahsustur baba. Biz tövbe edip geleceğimizi kurtarmaya bakalım. Mühim olan sondur. Dua edelim de sonumuz iyi olsun.
Dua edelim kızım. Affet Allah'ım. Affet Allah'ım.
İkizlerin Sırrı adlı oyunun 10. ve son bölümünü dinlediniz. Bir başka oyunda buluşmak üzere, hoşçakalın.